Yıldırım Belediyesi ilçeyi güzelleştirmek adına bir yandan yıkıyor, bir yandan da inşa ediyor. Yıldırım Belediyesi'nin Molla Arap Mahallesi'nde daha önce yaşanan toprak kaymasının ardından başlatılan kamulaştırma çalışmalarında sona gelindi. Yıkım çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte Alev Alatlı Düşünce ve Sanat Merkezi'nden Hünkar Köşkü'ne kadar uzanan bölgeye elli dönümlük bir kent korusu kazandırılacak.
Tüm Bursa'nın gözbebeği bir mekan olacak. Aynı zamanda hemen arkamızda gördüğünüz gibi Bursa'nın seyir terası burası. Tescilli olan Fevziye Parkımız, Müsellim Köşkümüz, Hünkar Köşkümüz ve Hünkar Korusu'yla beraber bu bölge elli bin metrekarelik alan Bursalıların nefes alacağı çok güzel ve herkesin tercih edeceği bir mekan olacak. Burada çalışmalarımıza şimdi başlıyoruz.